Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner efsanesinden geriden geriden devam ediyoruz. Arkadaşlar kaç gündür videosunu çekmiyorum dedim. En iyisi baştan çekeyim. Baştan başlamak istedim. Daha eğlenceli olur. Bu sefer hiçbir kaybına gitmeme, oyunu bitirmeye çalışacağız. Ha, reklam çıktı. Hiç video durdurmayacağım. 2 dakika yapayım. Hiç uzatmadan başlayalım. İyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olmadıysanız hala olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çık buradan. Ben yanlış yere girmişim galiba. Başlayalım. Hadi bismillah diyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Şarkı değişmiş ha.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Kes kes kes.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
He he.
İyi eğlenceler.
Bir döner sandviç yap biliyoruz.
Anlaştık.
Valla ben bununla hiç anlaşamıyorum. Biliyorsunuz zaten. Keselim bu döneri. Yapsan oğlum. Oha o ne? Al sen şunu. Parayı ver. Ekle dayı. Yapalım şöyle yükleyelim dayı. Al. Acele etmemiz lazım.
Sorun değil.
Aa bak şu Rıfkı dayı geliyor. Rıfkı dayıya benzettim. Al sen şunu. Hadi hadi daha süremiz var. He doğru. Etimizi keselim. Hoş geldin yengem. Para para.
Tabii ki.
Dönerin fiyatı 7 TL'ymiş arkadaşlar. Az önce orada gösterdi. Döner sandviç. Aa oğlum bak. Aferin.
Hemen geliyorum.
Tamam. Oğlum. Tam katlama olsa güzel olacak. Para para tamam.
Ne istersen.
Bir pok var zaten. He. Unutuyorum be. Teyze gel bak burada, gel gel gel. Hemen teyzeciğim, bu kadını hiç sevmiyorum yani. Bir de bize kazık atıyor namussuz. Tamam yeter bu kadar. Yengeyi keseceğim. Tamam. Tamam. Direkt eve dön. İlk günümüz oldu, işimize bu.
The day is over. El día ha terminado. La journée.
Rejimi.
Hey nerd, will you be
Arkadaşlar hep reklam çıkıyor ama çıkmazsa kötü olacak. Ay çıkarsa kötü. He çıkmazsa güzel olacak. Beynime <laughs> bir şey alamıyoruz galiba. Pok alırız olsa. Evet, pok almak için bu dükkana gelebilirsiniz.
İlk kola makinenizi aldık. Bu hırsız para çalıyor.
Ne?
Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
19. günde geliyor. 19 ay atınca geliyor. Başlayalım güne. Bugün paramız 84 para. Para kazandık. Kes dayıcığım. Patates biraz yavaş olmuyor mu? Kalk lan kalk kalk.
Ne istersen.
Patatesi bekle dayıcığım. Beğenmeyecek. Yanlış bir şey yaptım. Aa, beğendi galiba. Al yengeciğim.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ya yere git, fazlası yok valla.
Ne yapacağım bilmiyorum ha, kapat şunu. Bugünü değerlendirmemiz lazım. Dilenci hırsız yok. Kes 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 kes. Yenge gel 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 gel. Kadın buraya gelmeyecek. Yoldan geçen tüm şey buraya geliyor. Sağ ol teyzeciğim. Alalım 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 alalım. Şunu da yapalım. Ekle. Altın dişli fare geldi. Obez altın dişli fare. Allah sana o dişe nasıl bunu? Kesin bu kağıdı da yiyordur ha o dişle. Bu dilenciden daha çok dilenciye benzer arkadaşlar, baksana. Ay Kazım dayı geldi.
Emrinizdeyim.
Sümüklü çocuk vardı bir tane. O ne yapıyor lan? Nerede kaçını görmüyorum ha. Arap abimiz geldi. Gel abicim gel gel gel, zaten bu dükkan senindir.
Tabii ki.
Ha tamam. Eksik yokmuş. Lan. O daha yeni fırından çıktı yengem. Hadi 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 hadi. Tamam. Kes kes kes. Tamam tamam tamam. Anladık anladık. Eve dön eve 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 eve. 175 TL'miz oldu. Hadi kes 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 kes. Patatesi yavaş kesiyor ya.
Hemen anlaştık.
Tamam. Dayı daha yemeğimiz olmadı. Bir saatte patates pişiyor da. İlk işimiz patatesi hızlı pişirmek. Onu alacağım arkadaşlar. Al. Para ver. Lan mal. Kendime mal dedim arkadaşlar az önce. Tamam hadi ne eksik? Ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Tabii ki.
Aha. Recep İvedik'in annesinin kocası geldi. Altın dişi fare de hoş gelmişsin. Altın dişi fareyi hiç sevmiyorum. Kes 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 kes.
Emrinizdeyim.
Hepsini hep anca ve hep beraber yapınca daha iyi olur. O yaşlı bunak dede var ya, hiç sevmedim. Onun kocası geldi. Vallahi hiç beklemedim. 245 paramızla toplamışız arkadaşlar. Kanlar açık, şerefsiz geldi. Aa, bu çocuk geldi bu. Sümüklüsü nerede lan? Kankam nerede? Bunun sümüklü kankası vardı arkadaşlar. Ya nasıl beğenmedi? Eksik bir şey mi var? O döner tadından anlamam arkadaşlar. Demek ki eksik bir şey yapmışız. Allah Allah.
Ne istersen.
Hepsini birden tutunca daha iyi oluyor. İki elle yapınca hızlanıyor insan. Aha, Miraç geldi, evet. Kafadan uydurdum ha ismini. Miro. <laughs> Miraç kimse artık onda. Bir tane istedi yenge. Aferin böyle adam. Tamam.
Tamam hadi hadi hadi. 286 TL toplamışız ya.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
111 bugün kazanç. Bugün kazanç 111 TL.
Koşuda.
Gel. Bilmem koşuda moşuda. Bir şey geliyor mu? Bir bakalım dükkana. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Hadi bismillah yapalım.
Patates gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Patates
Patates kızar, patates gelişmeniz gerekiyor.
aldık. Vallahi aldım, güzeldi. Ben de işte onu ama patatesler daha az kestim. Neyse bir şey olmaz. Toplarız parayı, bir şey olmaz kardeş. Hakikaten patatesler artık daha az gidiyor.
Sorun değil.
Evet arkadaşlar, bu sefer beraber 8'lerle oyun oynuyoruz. Üzerimiz var gördüğünüze göre. Evet, Zenci Alfa geldi. Alfa'nın kankası geldi. Mirac'ın babası geldi. Kel Mahmut. Saçları bulaşık gibi. Bulaşık makinesinde saçlarını yıkayan adam olsun onun lakabı. Oğlum bu kankan nerede lan senin? Sümüklü var ya. Sümüklü Mahmut. Uy. İyi hiç sevmem. İyi mikrop. Gel o da dilenciyle aynı günde geliyor. O da dilenciye benziyor mal. Şaka şaka.
Emrinizdeyim.
Al sen şunu. Patatesleri hızlı kesmemiz işimize yaradı arkadaşlar. Daha iyi oldu. Gel dayıcım gel. Şu dayımıza da bir döner sandviç yapayım. Aa, iki tane istiyor. Tamam dayıcım. Yunanlı abimiz geldi. Nasıl şunu? Geldi ki ben parayı ödedim. Ha, verdim ya. Ha. İki tane istiyormuş. Bunu herkes iki tane istiyor artık. Hadi patatesleri. Tamam yenge.
Hemen geliyorum.
İki tane istiyor bu.
Tabii ki.
Hadi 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 hadi. Şu teyzemize de verelim. İki tane niye istiyorsun? Mesela biraz az dakikamız kaldı ama ne de olsun bir şey olmaz.
Anlaştık.
İki tane istem ama en azından fazladan para geliyor. Aha, sümüklü çocuk. Kel. Hiç de o mala benzemiyor. Bu aralar burada mıydın? Buralara gelir miydin? Sen nasıl sümüklü? Yetiştirebilirsek dayıcım.
Ne istersen.
Aa, kaç gündür gelmeyen yenge geldi ama hiç zamanında gelmedi, seni doğrayacağım. Hadi. Kaç TL biriktirmişiz?
انتهى اليوم.
140 mı ne geldi?
The day is over.
Yok.
El día ha terminado.
154 TL. 154 TL. Bugün de ilk kazanç topladık arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Ya böyle yavaş başlıyor ya böyle değil de.
Koşuda.
Başlarım lan böcek bilmem ne. Gıcık kaptım ya. Ne oluyor dayı?
Anlaştık.
Başlayalım. Etimizi de yapalım. Hadi daha. Yani öyle hızlı yapıyorum ki oyun kasıyor. Biraz dayan. Heh. Sen buralara gelmezdin ha. Sadece istiyorsun. Senin kardeşin Sofi geldi buraya. <laughs> Allah'ım ya. Ha, bu bir tane isteyecek. Bak gördün nasıl bir tane istedi ya. Ya bak. Görüyor musun ne kadar zekiyim. İnsanların zihnini okuyabiliyorum yani.
Dedi tamam bekle. Yunanlara yemek yapıyoruz. İlk önce Yahudiler gelsin de yemeğimizi beğensinler. Kıskansınlar ülkemizdeki yemekleri. Havada para topluyorum dayı.
Tabii ki.
İçeride yapınca daha iyi oluyor. Vallahi bu oyun meşhur oldu arkadaşlar. Öyle deme ama ben böyle videolarını ilk çektiğimde 6 falan abone olmuştu. Şimdi bu 2 abone olacak. Alın şunu da. Bu çok, o Kel Mahmut var ya, hiç sevmiyorum. Çok sanki ağır çekimdeymiş gibi oluyor arkadaşlar. Baksana böyle. Bunlar niye iki tane istiyor arkadaşlar ya?
Hemen geliyorum.
Bir süre ne konuşuyor bu? Buna da al dayıcım. Bugün satışları gidiyor ha. 400 olursa bence 400 olur ha. Olur mu? Olur bence. Ama Müslüman yengemiz hiç gelmiyor buralara. O Müslüman dinini seven. İki tane istiyor bak sonlarda herkes. 400 olabilir miyiz lan? Bence olamayacağız 400. İki tane istiyorlar arkadaşlar, hiç sevmiyorum. Ama iki tane isteyince daha fazla para veriyor. Bakın. Biraz kötü olmuş olabilir ama yine de güzel.
Emrinizdeyim. Zevkle.
Etler niye yok oluyor ya? İki tane istiyorum bak. Sen niye iki tane istiyorsun? Bunak karı. Hadi iki tane iste, iki tane. Hı.
Yetiştirir miyim lan? Yetiştirdim vallahi, yemin ederim yetiştirdim. Tamam. Oy, tam 400. Tam 400, haberim yoktu. Arkadaşlar nasıl? <laughs> Tam 400'dü.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La
Neyse arkadaşlar, bunun serisini bir dakika dükkana bir gidelim değil mi? Bakalım ne var. Arkadaşlar videonun serisinde gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli. Serinleti döner ancak ızgarada piş.
Bunu da diğer artık şeyde alırız.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla.
Bunu aldık vallahi. Onu artık gerisinde alırız. Neyse arkadaşlar, videonun serisine gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.